Merhaba arkadaşlar, ben Zöhre. Bugün sizleri Yakın Doğu Üniversitesi kampüsünde yükselen Kuzey Kıbrıs'ın en görkemli ve anlamlı mabetlerinden biri olan Doktor Suat Günsel Camii'ni gezeceğiz. Caminin dış cephesine ilk bakışta klasik Osmanlı mimarisinden ilham alınmış kubbeleri ve zarif minareleriyle adeta bir sanat eseriyle karşılaşıyoruz. Toplam altmış iki kubbe ve altı minare ile bu cami Kıbrıs'taki en büyük ibadet alanlarından biridir. Ana kubbesi otuz altı nokta sekiz metre yüksekliğinde ve yirmi üç nokta sekiz metre çapında. Bu da yapıya hem ihtişam hem de derin bir mistik hava katıyor. Doktor Suat Günsel kimdir ve neden bu cami ismini taşıyor? Doktor Suat İrfan Günsel, Yakın Doğu Üniversitesi'nin kurucu rektörü ve K K T C'nin eğitim alanında en önemli figürlerinden biridir. Bilime, eğitime ve Kıbrıs'a verdiği hizmetlerle tanınır. Üniversiteyi kurarak Kıbrıs'ta yüksek öğretime büyük katkı sağlamış. Aynı zamanda yerel ve uluslararası projelerde yer almıştır. Bu cami onun eğitim, bilim ve toplum hizmetine olan adanmışlığının bir yansımasıdır.
Hem manevi hem de kültürel bir miras olarak tasarlanmıştır. Neden bu cami bu kadar önemli? Çünkü mimari harika. altmış iki kubbe, altı minare ve Osmanlı esintili tasarımıyla Kıbrıs'ta benzersiz bir yapı. Büyük kapasite. Aynı anda on bin kişi ibadet edebilir. Bu toplumsal birlik ve ibadet açısından büyük bir potansiyeli temsil ediyor. Sanatsal değer. Vitray pencereler, el işi süslemeler, ahşap ve taş işçiliği gibi detaylar Kıbrıs kültürünü ve sanatını yüceltir. Sembolizm, Doktor Günsel'in eğitime ve topluma verdiği değerin somut bir simgesidir. Eğitim ve maneviyatı birleştirerek geleceğe bir miras bırakır. İçeri doğru ilerlediğimizde vitray pencerelerin renkli ışıkları, el işçiliğiyle zarif şekilde yapılmış iç süslemeler ve büyük avizeler dikkat çekiyor. Gördüğünüz bu detaylar Kıbrıs Modern Sanatlar Müzesi'ndeki sanatçılar tarafından özenle tasarlanmış. Kapıların, minberin ve mobilyaların ahşap taş oymacılığı ise yerli ustaların ustalığını gözler önüne seriyor. Az önce dediğim gibi mescidin kapasitesi de oldukça etkileyici. on bin kişi aynı anda ibadet edebilir.
Bu büyüklük Doktor Suat Günsel Camii'ni sadece bir ibadet yeri değil, toplumsal ve kültürel bir sembol haline getiriyor. Vay be, ne güzel çatısı var. Bu kutsal alanda yürürken hem manevi huzuru hissetmek hem de Kıbrıs tarihinin derinliklerine dokunmak mümkün. Eğer siz de Kıbrıs'ın mimari harikalarını, kültürel zenginliklerini ve ilham veren insanlarını keşfetmeyi meraklısınız, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gezi videomuzda görüşmek üzere. Huzur ve ilhamla kalın.